Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Bedwars'tayız. Yanımda Enes ve Furkan var. Hoş geldiniz beyler. Furkan, ben alttan alttan bir hoş bulduğunu alırız.
Hoş bulduk.
Ee, şöyle hızlıca yatağı kaplayalım. Bir demir atsanıza. yirmi dörde direkt tamamlayayım. Endstone koyayım. Hop. Tamam tamam, dağıtmanıza gerek yok. Ama iki tane gold atarsanız çok güzel olur. Çünkü şuraya bir odun alırsak güzel olacak. Hop. Sağ ol Furkan. Şöyle. Enes sen ne yapıyorsun? Hop. Sen hızlı yol yaptın galiba.
Diamond'a gittim.
Ee, sarı iki kişi. Sarı bizim yanımızda bir yerde mi? Şu an bakmıyorum da.
Sol.
Sol mu? Aradan çıkartalım mı iki kişiye? Hemen makasımı alayım. Gelir filan, şunu şöyle koy. Furkan da oraya yol yaptı. Güzel. Sen yine öldün Enes. Ne oldu? Oo, yol bitmiş. Tamam, şu endstone'ları koyayım şuraya. üç tane aldım Enes. Elmas geliyorum. Furkan sende elmas var mı? Tamam. Güzel. Enes sen neden göremiyorum ben? Buradasın.
Kırmızı ortaya şey yaptım.
Tamam bak oraya attım elmasları. Hop. Furkan da düştü. Hızlı yol yaparken düşüyorsunuz ya. Tamam. Bunu diz, bunu al. Tamam, benim balta, kazma, makas filan var. Koyayım etrafa. Şuraya gidip bir diye alalım. Ortaya hala yol yok. Ona da bir el atmamız lazım. dört beş tane diye ile dönüyorum. Sende bir şey var mı Enes?
Yok. Ortaya gidiyorum ben.
Tamam. Ender sandığımda beş tane gold var. on ikiye tamamlayıp set alalım hepimizi. Zümrütle yaparsak biraz zamandan da gidecek. Hop. sekiz tane dia oldu. Şey açmış mıydınız? Ben diyaları bırakmıştım oraya ama. Adam seni kovalıyor. Adam seni adam seni kovalıyor.
Mavi bize geliyor. Geliyor mavi bize.
Tamam tamam tamam. Sen gel, sen gel. Sen neredesin ya?
Gel bakayım buraya. Hop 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 hop. Oha. Ne vurdu? Geldi mi gitti mi, ne yaptı o? Yatak açık, yatak açık, yatak açık. Hop. Yatak açık bir şey yapmış o. Kırmızılar, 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 kırmızılar. Birini attım, birini attım, birini attım.
Ben ortada kaldım ya. Altı tane zümrütüm var. Ortaya yardım istiyorum.
Furkan, Furkan Enes'e yardım etsene Furkan sen. Oo, Furkan adamı yurt dışı hava yolları. Enes'e bir yardım etsen.
Öldüm öldüm.
Ya ya bir rahat bırak ya, of. Değil mi Zümrütler?
Ya gittim.
Keşke atsaydın bir yere, bir şey yapsaydın ya.
Attım aşağıda gitmedi adama.
Tamam, o güzel en azından. Chest'te yedi tane gold oldu. Dur şu zümrüt.
Arkanda adam var. İki tane adam var.
Şöyle.
İ- iki tane kırmızı geliyor bana.
Sen neredesin?
Ortada öldüm.
Çok sıkıntı kırmızılar ya.
Geldi yeşil, yeşil geldi, yeşil geldi. Kaç kırmızı geldi.
Furkan, Furkan yandan git kırmızıları kır. Furkan yandan git kırmızıları kır. Furkan koş. Git çabuk Furkan. Git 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 çabuk git Furkan. Git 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 çabuk git. Oyalıyorum. Tamam, kırmızı afalladı çünkü artık adasına gidiyoruz. Geri çekilecekler. Yapacak hiçbir şeyleri yok. Hop hop oy, maviler geliyor, maviler geliyor.
Düştü galiba biri.
Maviler geliyor. Birini atmışım galiba. Abi bizim burası şeye döndü artık. Spamla falan döndü yani. Çok güzel. Kaldık mavilerle. Evet. Var mı bir fikri olan?
Biri yolda bu ara geliyor.
Yok artık. Gelmezsin yani. Daha yeni öldürdük arkadaşını. Hoppala. Tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli. Mavi yukarıda hala. Blok koymamız lazım şuraya. Enes mavi hala yukarıda.
Olsun.
Kenti falan koyacak muhtemelen. Sen koruma yapmışsın galiba. Ee, Furkan varsa görünmezliğin gidip kır istersen güzel olur.
Evet. Tamam düştü öldü.
Hatta istersen görünmezlik al. Biz gel geliriz peşinden. Son kez Dia alalım bir. Dia ile basacaklarımızı basalım. Daha ortayı görmeden oyun bitecek ya.
beş dakika olmuş abi. Çok kısa oldu bu da. beş tane diye aldım Enes. Sende var mı?
Bende altı tane var.
Şimdi sete bastım bir tane. Hepsi gitti. Var mı bir şeyler, basalım mı? Şu an görünürde mavi yok. Görünürde mavi yok şu an. Ne yapıyorsunuz şu an?
Ortadan geliyor bize.
Tamam bekle. Geri gel Enes. Geri gel. Acele etme. Furkan sen gittin mi?
Ortayı topluyorlar.
Sen gittin galiba. Ops, ne yapıyorum ben?
Ortada ortada yeşil. Ortada yeşil ki.
Yeşil Furkan.
Adam adasına gidiyor. A- mavi.
Görünmezliği vardı onun. Görünmezlik aldı muhtemelen Furkan. Furkan'a yetiş.
Tamam ben birini öldürdüm.
Furkan'a yetiş. Furkan'a yetiş. Yardım etmemiz lazım.
Öldüm öldüm.
Ah be. Ee, şey, maviler ne tarafta?
Bizim tam karşımızda.
Hop hop hop, tamam Furkan geliyorum peşine, geliyorum peşine. Adam adam senin peşine takıldı galiba Furkan. Furkan geliyorum, geliyorum Furkan, geldim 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 geldim.
Opsi mi? Okey okey.
Opsi var, opsi var. Bir tanesi adada A F K bunların galiba. Hop sen bir bakayım. Geri dönüyorum. Geri dönüyorum, geri dönüyorum, geri dönüyorum.
Ortaya getirmezseniz çok iyi olur. Ortayı topluyorum.
Ortadayım, geri dön, ortadayım, geri dön.
Aldık aldık. Düşürdüm onu.
Tamam ben bunları biraz oyalayayım, burada gelemesinler. Gidin ortayı temizleyin birazcık. Bir tane arkadaşları A F K bunların. Kazma alırsanız hallederiz. Hop yavaş hemşerim, kaç kişi dalıyorsunuz? Bayağı oyaladım bak, zümrüt aldıysanız güzel olmuştur ha. Bakayım benim burada altınlarım var. Altınlarım var, çok güzel.
Elması olan var mı?
Gidip alalım bir tur elmas alalım.
Tamam bekle.
Bir tur elmas alalım. Attı şey e, Furkan attı. Bir saniye ben geri bıraktım oraya. Görünmezliği olan var mı?
Elmastayım ben.
Şey zümrüt olan var mı?
Bende var bekle.
Bir görünmezlik ver. E, kazmam var, gideyim.
Üç tane var bende ama şu an. Bir tane alabilirim.
Kaç?
Görmez. Zümrütü var mı?
Ama bir tane bir tane yeter bana, bir tane yeter.
Bir tane yeter. Tuzak açayım. Tamam. Yedek tuzak oldu galiba o. Görmezliği şuraya bıraktım galiba. Blok almam lazım. Furkan'ı duyuyor musun sen?
Ne var mı? Elmas kazma var mı diyor sana.
Blok aldık, blok aldık. El, elmas kazmam var, elmas kazmam var.
Var mı?
Ee, Enes sen bekle, Furkan'la gidiyoruz biz bir tur. Furkan tamam. Elmas kazmam var. Adamlar burada mı? Adamlar. Ee, kafa karıştıracağız. Sonra ben içip gideceğim. Tamam tamam. Hadi Furkan. Furkan önümü göreyim bir saniye. Tamam tamam tamam. Kırdım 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 kırdım. Hop attılar beni ama. Kırdım tamam. Bir kere gidip halledebiliriz. Bir kere de oyunu hallederiz. Hop hop hop. O gelen kim? Ha tamam, Furkan düşmüş.
Benim. Dur.
Yo sen mi düştün? Furkan zannettim. Birisi ortada fena zümrüt avladıydı ya. Furkan onu öldürdü galiba ama. Adalara dağılmış olabilir. Dikkat edin bak. Yan taraftan çok rahat gelirler çünkü bize. Bu taraftan gelemezler ama buradan gelirler. Dur ben diğer yoldan gideceğim. Adamları görebilen var mı? Tamam. Muhtemelen bitti galiba.
Bitti bitti. Bir, bir kişi kaldı. O da onların be- base'deler.
Görüyor musunuz?
Base'de.
Tamam. Ben garanti olsun diye yandan gittim yine ama siz oyunu bitirdiniz galiba. Birisi A F K geziyordu.
Bekle bekle.
Yarı A F K oluyor bazen.
Geldim gel. Yok A F K değil. Geldim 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 geldim.
Oynuyor mu? Tamamdır. Güzel oyun oldu. Oy. on on bir dakika bir şey oldu ya. Yine iyi iş çıkardık. Şimdi ben bir part daha girsek bu oyun olacak. Belki yirmi beş otuz dakikaya falan da çıkar. Çok uzatıp sıkmaya kasmaya gerek yok. Güzel oyun aldık. Hop bakalım şöyle. Hop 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 lobiye çıkalım, lobiye çıkalım. Daha bir daha girmeyeceğim bir partta. Hemen kenarda bitireyim. Oy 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 oy. F P S nasıl düşüyor? Videonun dertleri. Ben şuraya bir çekileyim. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz diyorum. Ee, kanalda bayağı eggwars videosu var. Yaklaşık bir on beş on altı bölüm sanırım çekmiştim. Bu da on yedincisi olması lazım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup zili açıp like atıp yorumlarda isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bay bay, hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Beyler söylemek istediğim bir şey var mı? Var mı bir şeyler?
Like atın.
Arkadaşlar bay bay ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.